Gidiyoruz. Nereye gidiyoruz?
Tatile Dubai gidiyorlar. Hastaneye gidiyorlar.
Habibi, welcome to Dubai.
Dubai.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Söylediğimiz gibi sizler için Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den gelen şahane görüntüleri paylaşıyoruz. Yepyeni karelerimiz gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, Kerem Bürsin gördüğünüz gibi yeniden Malaga'ya gitmiş ve Antonio Banderas'ın misafirliğinde bulunmuş, özel misafir olarak gitmiştir ve çok özel görüntüler ekranlarımıza gelmiş oldu. Kerem Bürsin'le beraber Hande Erçel de çok güzel görüntülerle ekranlarımıza gelmiş oldu ve onun sevgilisi Kaan Yıldırım'la beraber bulunması gözlerden kaçmadı. Evet arkadaşlar, sizler için Hande Erçel, Kaan Yıldırım'dan da gelen muhteşem görüntü.